Sizlerle arkadaşımla Los Brawl oynayacağız. Ay, Brawl Stars oynayacağız. Hazır.
Ben de hazır vereyim.
Ver. Kazanır mıyız, kazanmıyoruz?
Bence kazanırız.
Bence de.
Bu arada kazanırsak abone olmayı da unutmayın. Tabii kazanırız inşallah. <laughs>
Evet, bütün bütün gücünü ver.
Tamam, bütün gücümü verdim.
Like de atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, like ve abone istiyoruz. Bir de bildirimleri açın ki.
Yorumlara kaka işareti koyun. Tamam mı? Ok.
Başlayalım.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada hiçbir hile kullanmıyoruz. Haberiniz olsun yani, sıfır hile.
Yemin ediyoruz. Şimdi başladık. Sto olduk mu? O da skip oldu. Şuna kutuları alalım. Allah, birileri geldi. Kestik onlara. Şuna da vursaydım. Neyse gel gel biz onu boş verelim, gel gel. Şu yükleri alalım biz.
Bu arada bu benim yani arkadaşımla yani bu arkadaşımla çektiğim ilk video bu arada. Daha önce de video çekmiştim zaten arkadaşımla beraber.
Ee, çekil. Allah, bana vuruyorlar. Nereye vuruyor? Vursana ha.
Şu an takım sayısı dörde düştü bu arada.
Aa, nerede? Beş değil miydi?
Bu arada bizimle maç yapmak istiyorsanız
E, bizi takip edeceksiniz.
takip ederseniz oynarsınız. Bizimle de maç atabilirsiniz.
Evet. Ben sana yardım edeyim şöyle.
Ama biz yalan söylemiyoruz, haberiniz olsun.
Allah, ben öldüm. At onu da sen. Bu arada arkadaşlar e, diğer kanallarımıza like atmayı falan unutmayın ha. Ha, ben öldüm yine.
<laughs> Seni ölüyorsun.
Neden?
Bilmiyorum.
Çünkü Drago benim ağzımız. Nokta nokta nokta.
Küfür yok, küfür yok.
Küfür söylemişim ki ağzına nokta nokta nokta.
Bu arada üç üç kişi kaldı. Bu arada üç tane takım sayısı kaldı.
Dört. Ha, biz de varız doğru.
üç kaldı.
Ayı kadar vuruyor lan. Oğlum ayı kadar vuruyor. Nokta nokta nokta. Şimdi öldür onu, zaten öldür. Oha! Nasıl öldüremiyor?
Neyse, sıkıntı yok bu arada, yine de ikinci olduğumuz için yine de abone atmayı unutmayın bu arada.
Evet, ben de kulübüme
Bu arada şimdi bir tane daha
Boş verin anne, boş verin. Bakın arkadaşlar, kulübümüze de katılmayı lütfen unutmayın arkadaşlar böyle.
Evet, bu arada adını da verelim. Prolar. Sus işareti yaparsanız.
Ve küfür yok arkadaşlar.
Evet, küfür yok, haberiniz olsun.
Küfür yaparsanız atmayız da uyarırız.
Burada kulübe e, Türkçe gelmiş.
Evet ya. Hadi
Neyse, devam edelim biz. Ben şimdi
ben ne olsam,
sen Gale ol bence ya da Edgar falan.
ben nane mi alsam? Ben nane alacağım.
Benim hayatımda çektiğim ilk YouTube videosu değil aslında. Bir arkadaşıma da Roblox videosu çekmiştim.
Aga be, Roblox banda. Üzerine, üzerine, üzerinden
Üzülenler.
çok fazla kişi bu arada. Bu arada Recep Tayyip Erdoğan iyi bir şey mi yapmış, kötü bir şey yapmış, yapmış yorumlara yazın. Roblox'u kapatmasıyla.
Ama aslında birazcık da doğru yapmış çünkü kötü örnekler vardı yani.
Tam da onları yasaklasaydı.
Roblox'un suçu orada var. Bu arada ben öleceğim. Oh! Hayır ya, ikili kestim ama olmadı. Hadi. Bak sen orada kal. Tamam, orada kal. Dokunma adama, dokunma. Bu arada biz yani size küfür de etmiyoruz. Yani küfür etmeyiz.
Ben nokta nokta el yapıyorum.
Küfür de etmeyiz zaten. Bu arada yaşımızı vermeyelim şimdi. Tahmin edersiniz. Tahmin, tahmin etmek için yorumlara yazın bu arada.
Oyun dondu ya.
Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz yani.
Bence de o iki tane görev de oldu.
Hmm. Güzel mi çıktı bana? Ama bir şey çıkmadı.
Destansı Ender.
Bu arada bizimle de V S yapmak istiyorsanız tabii ki de oyuncu I D kodunuzu verin.
Ender. Şuraya doğru atalım.
Oyuncu I D kodunuzu verebilirseniz bizimle de oynama şansını yakalarsınız.
Arkadaşlar sence şunu açsam mı?
Ama sende Amber var mı?
Olur. Tamam. Bunu ben mücevherler geldiğinde açacağım. Çünkü mücevherim bindir.
Bin değil.
Boşver.
Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hangi karakter? Ben Edgar seçeceğim abi.
Neydi var mı? Ben de seçsem. Ben de... Hadi. Ben de Emz oldum. Arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars seviyor, seviyorsanız e, ro, ro, yorumlara Brawl Stars kalple yazabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlara istediğinizi yazın. O kadar sıkmayacağız.
Küfür hariç.
Küfür hariç arkadaşlar.
Başlayalım. Bayağı bir iyi adamlar geldi. Of.
İyi adamlar.
Neyse belki yeneriz.
Bence de.
Bakarız bir. Bu arada ikinci izleye abone olmayı olma ol, yani <laughs> olun. İkinci olsak bile yine de abone olun. Çünkü yani gibi gibi onun gibi kazanırsak
Çünkü kazanmış sayılıyoruz. Arkadaşlar bana vuruyorlar. Öldüm ben.
Haribo diye bir adam var. Ondan da aynı.
Zıpla zıpla. Kaç kaç kaç. Gel üstlerine dalalım. Sıkıyorum adam ölmüyor. Neyse.
Ve yine de abone olun. Yenilsek de yensek bile.
Evet.
Bu arkadaşlar ben şu an Finx'i açıyorum.
Ben de sana... Bu ne lan?
Amber.
Ne alakalı?
Amber Finx açıyorum. Finx bu arada Finx iyi.
Kanka o ne?
E, Amber.
Kanka Amber gizemli mi?
Gizemli.
O.
Aa, bu ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ve açmayı durdur oğlum. Amber'ı aç daha iyi.
Arkadaşlar şöyle bir hata var. Benim Amber'ım gizemliye girdi resmen.
Gösteremiyorum ben.
Amber yerine doğru geldi.
Oğlum bence açmayı durdur. Amber'ı aç daha iyi değil mi lan?
Yok.
Niye?
Çok saçma bir şey oldu. Neyse arkadaşlar önemli değil. Sonuçta Finx açıyor muyuz açmıyoruz ama gizemliye girmiş nedense. Şuradan da bakınca burada efsanevi gözüküyor ama neyse. Ben Colt seçiyorum abi.
Ben de Spike seçtim.
Oo, bayağı bir spike varmış. Arkadaşlar bu arada bizimle de duello'ya da girebilirsiniz. Duello da yapabiliriz.
İstediğiniz etkinliğe katıl, katıl, katılırsanız, takip ederseniz girersiniz.
Ama takip etmezseniz istesek de hayır. Mecburen.
Ama kulüpte küfür edenler yani sokmuyoruz. Çıkartırız.
Çıkarmayız, uyarırız. Bir de yaparsa çıkartırız.
Bir daha yaparsa çıkartırız.
Bile bile yaparız.
Çünkü küfür etmek yani. Yani kulüpte küfür ediyorsunuz ki.
Ha, niye küfür ediyorsunuz? Aa, ben bile geçtim.
Oha, tek hatta, pardon bu arada. Sen kaç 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 kaç. Dokunma ona bak, dur.
Dokunacağım dokunacağım dur dur.
Sen niye iki yüklüsün? Az önce dokuz yüklü değil miydin?
Ne alakalı?
Hı. Hı, öldüm. Hiperini at, hiperini at. Bu arada sıkıntı yok.
Öldüm ben.
Bu arada illaki ölmesi lazım. Çünkü başka bir şansı yoktu. Bu arada kulüpte kulüp
Ya arkadaşlar iki yüz düşman yok et diyor, ne alaka lan?
yani bunu değmez.
Değmez bence.
Değmez diyorsanız yoruma like atın. Yani like işareti bakın.
Arkadaşlar ben de Phoenix açıyorum. Burada Colette açacağım. Burada ise Grey açacağım.
Çift hesaplaşma yapmasak mı ya?
Burada Leon zaten.
Başka bir şey yapalım.
Üçleme.
Temizlik, temizlik görevi yapalım.
O ne? Ben ilk defa gireceğim.
Starbucks çöplüğe dönmüş. Olabildiğince fazla çöp toplayarak parkı temiz tutmasın. En fazla çöpü toplayan kazanırmış.
Hazır hazır. Temizleyici.
<laughs> Eşi seçtin değil mi?
Evet. Temizleyici. Te temizleyeceğiz. Ama botlar çıkacak herhalde.
Bu arada arkadaşımın bu yeni evi hayırlı olsun diyorum ona da.
Hangi yeni?
Sen. Burada burada çöpler var. Çöp topluyoruz, tamam mı? Bak şunlar. Nasıl çöp bırakmışlar neden?
Ben temizlik görevlisiyim Michael.
O yüzden temizlikleri yapıyorsunuz.
Baba can kazandım. Biz temizleyeceğiz, onlar değil ama. Bak burada hash var. Doğru düzgün oynayın. Hop. Buraya da atalım. Fareler onları yakalar.
Bu arkadaşlar haberiniz olsun, ben basketbol maçına da gittim. Yani basketbol maçı değil de ben basketbolcu diyelim. Hatta Anadolu Efes'te maç da yaptım yani.
Bu arada haberiniz olsun, öbür video öbür videoya geçeceğiz sonra yani.
Evet.
Bu maçtan sonra kapatmak zorundayız. Ama sonra yeni video.
Neden şarjım az? Şarjım da olsun yine çekeriz arkadaşlar.
Evet, şarjda olsun. Benim de şarjım az. Senin şeyin Samsung mu?
Spike araba. Efendim?
Senin tabletin Samsung mu?
Yok. Lenovo.
Anneninki?
Anneminki. Ee, Apple.
Ben nasıl oynayacağım o zaman? Benim şarjım çok az.
Bam bam bam.
Samsung şarjınız hiç yok mu? Hı?
Efendim?
Samsung şarjınız hiç yok.
Benim şarjım seninki ne olur? Kanka bu turdan sonra kesinlikle kapatmamız lazım arkadaşlar. Şarjıma bakın on bir.
<laughs> Beni gidiyor on dört.
Sizin için ayırdık bunları.
Bu arada kazandık.
Kazandık arkadaşlar. Şimdi kapatmadan önce sizden bir isteğim bulunacağım.
Kulübümüze gelin.
Hem kulübümüze girin arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.